Kötü. Az önce gidip yemek yedik, içinden kıl çıktı. Ocak başında pala bıyıklı bir abi koymuşlar diyor. Hijyen sıfır. Kıyma da resmen e, sıfır. Domatesli salçalı ekmek gibi diyor. Yazık diyor gerçekten diyor. Şaka gibi bir şey diyor, paramıza yazık diyor. Yani iç alın diyor, ondan daha iyi diyor. Pardon, aç kalın diyor, ondan daha iyi diyor. Aç kalın ne demek ya? Arkadaşlar yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugünkü videomuz gerçekten çok keyifli ve eğlenceli, bir o kadar da üzücü maalesef. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bugün ne yaptım biliyor musunuz? Konya'dan arkadaşlar en düşük e, restorantlı restoranlı yerlerden yemek siparişi verdim. Yani e, iki olan da var yıldızı, üç olan da var. Gerçekten e, yorumlarda bir o kadar da kötü diyebilirim. E, bakalım artık nasıl olacak. E, döner siparişi verdim. Sonrasında lahmacun siparişi verdim. E, sonrasında ise hamburger siparişi verdim. Şimdi bunların hepsini deneyimleyeceğiz beraber. Açıkçası ben de merak ediyorum nasıl olacak. İnşallah yani e, yorumlardaki gibi çıkmaz. Yani iş işverenler için söylüyorum. Ki öyle çıkarsa da e, inşallah bunu düzeltirler diyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten üzücü bir şey o yorumları görmek. Şimdi ilk olarak dönerle başlayacağız arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Şimdi dönerimiz arkadaşlar, fiyatı hemen ona da bakalım. Ne kadarmış fiyatı? Ee, yüz yetmiş T L bir para ödemişim. yüz yetmiş beş T L pardon. Bir tane baget et döner, bir tane baget tavuk döner, küçük kola, küçük patates, ketçap, mayonez. Şimdi malzemelerin hepsi var mı? Ona bakalım önce bir. Patatesimiz burada. İçeceğimiz burada. Bu arada pipet koymuşlar. Bu önemli. Bu büyük ihtimalle tavuk döner. Bu da et döner. Soslar burada. Tuz burada. Ya şu an için ee, bir sıkıntı görmedim. Şimdi yorumlarına bakacağız. E, dönerlerde gerçekten çok iyi yorumlar yoktu. Şimdi e, yorumları okuyorum size. Bu arada işletmenin puanı arkadaşlar e, bir buçuk. Yani çok düşük. Aşırı derecede düşük. Bunun nedeni ne acaba? Ben de merak ediyorum. E, şimdi Onur Bey demiş ki et döner menü söyledik. iki adet etlerin lezzetli, lezzeti iyiydi, sıcaktı. Ekmek çok kötüydü. Bir iki günlük ekmek gibi hissettirdi. Oldukça kuruydu. Patatesleri bayattı. Genel deneyimi kötüydü maalesef. Şimdi patates önemli bence. Şöyle bir menüde bir patatesin bence iyi olması gerekiyor bu arada. Et ve tavuk olarak iki dürüm sipariş verdim. Orhan Bey yazmış bunu.
Yani e, ekmekleri bayat ve sert olmasına rağmen et döneri bitirdim. Çok kötü yemek yedim demiş. En kötüsü bu olabilir de demiş hayatımda. Gerçekten çok kötü. Birisi lanet olsun böyle işletme. üç yüz doksan altı T L'lik menü söyledim. beş yüz on T L'lik menü getirildi. Gittim söyledim, değiştiremeyiz dediler. E, günde yüz kişi gitse herkese böyle fazla para alsalar filan filan hesaplamalara girmiş bu arkadaş da. Yani e, dört tane İbo diye birisi var. dört tane döner yedim demiş. Bir tane İskender aldık. Dönerler buz gibi geldi. Önceden kesilip kenarda bekliyor sanırım. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Verilen para değmez diyor. Yani dönerlerin kesilip dışarıda beklenildiğini, sonradan ekmeğin arasında konulduğunu söylüyor. Ayşe diye bir Ayşe diye birisi gitmiş. Akşam yemeği için çocuklarla beraber gittik. Bu kadar rezil bir akşam yemeği yedik diyor. Yani arkadaşlar yorumlar berbat. Yani bakacağız ekmeği bayat mı, patatesi ee, bayat mı, dedikleri kadar kuru mu? Ben de merak ediyorum açıkçası. Şimdi hemen şundan, tavuk dürümden başlayacağım. Yani zaten dürümde bu çok önemli. Bir kere et dürüm zaten, tavuk dürüm değilmiş. Ya içinde size şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani ee, zaten kırk gramaj, gramajı bunun kırk, yani az. Onu, onu bilerek aldık. İçinde turşu, işte domates, et var. Yani et, etin rengi çok hoş, hoş değil. Kuru mu? Kuru da değil. Yani bakacağım şimdi tadına. Şuradan şöyle koparmak istiyorum biraz. Çünkü hepsini yemeyeceğim. Şu kadar yesem yeterli. Hmm. Kolasına da bakacağım hemen. Şimdi koladan önce döneri bir yorumlamak istiyorum. Yani abi et dışında bütün şeyi alıyorsunuz. Tadı alıyorsunuz. Gerçekten çok iyi değil. Yani ha ama şu var. Ekmek e, bayat değil. Taze bir ekmek. E, turşu tartışılır. İçindeki turşu artık böyle iyice mayhoşlaşmış. E, dönerin tadı çok iyi değil. Yani et tadı alamıyorum. İçine mayonez basılmış. Et onunla kapatılmış açıkçası. Yani, ya yenilmeyecek kadar kötü mü değil ama bir döner tadı, et döner tadı alamıyorsunuz.
Bu arada şeye gelecek olursak arkadaşlar, ee, çok fazla kasada bekletilmedim kesinlikle. Bunu söyleyeyim size başta. Hani öyle sandığınız gibi bir şey olmadı. İletişimleri gayet iyiydi. on dakikalık bir sürede çıkardılar. Yani et döner yeterli. Bu arada kolası kola değil. Pekmezli su gibi arkadaşlar. Yani kola hiç beğenmedim. Patatese biri sert demiş, bayat demiş. Onu merak ediyorum. Patatesi nasıl? Hmm. Patates bayat arkadaşlar. Yani bayat gibi duruyor. Patates kötü abi. Kötü. Hemen size tavuk döneri de göstereceğim. Bekletmek istemiyorum. Arkadaşlar şöyle tavuk dönerin içi şöyle gayet iyi duruyor. Yani tavuğunu bilmiyorum ama bundan da yine aynı şekilde kopartacağım. Hemen tadına bakacağım. Bu arada e, biz de, de yorum şey yapacağız, derece, e, değerlendirme yapacağız restoranı. Hani puan olarak kaç puan veririm bilmiyorum. Aklımda şu an bir puan geçiyor ama şunun da tadına baktıktan sonra emin olacağım. Çok kötü arkadaşlar yani. Arkadaşım biri yazmış yorumlarda. Abi işte marketteki dondurulmuş dönerin aynısını koymuşlar diye. Bu ondan da kötü ya. Yiyemeyeceğim. Yani kola diye verdikleri şeyle bari bastırayım da gitsin. İnanın et döner tavuk dönerden daha lezzetli duruyor. Yemeyeceğim arkadaşlar. Hemen bunu kaldırıyorum. Bu arada e, puanlandırmasına geçelim. Yani çok yüksek bir puan veremeyeceğim maalesef.
Sınıfın altında kaldı bayağı. Çünkü yani bu kadar beklemiyordum. Hani tamam ee, bir şeyler şey olabilir ama yani bakıyorum tamam tavuk et döner biraz iyiydi. Çok mu iyi değildi? Çok hiç iyi değildi yani. O kadar yüksek derecede iyi değildi. Ama abi tavuk. Yani ben hayatımda böyle tavuk döner yemedim. Bunu söyleyeyim. Kesinlikle çok alt sınıfta. Yani altın da altı. Ya bu piyasada bulabileceğiniz belki bir tavuk döner değil, dışarıdan olarak söylüyorum. Marketten aldığınız dönerler bundan daha iyi. Yani hiç iyi değil. Kola aynı şekilde kesinlikle beğenmedim. Yani şu an içiyorum ama bastırsın diye içiyorum. Yani o tavuk dönerdeki şeyi aldım. Ee, hiç beğenmedim. Ha, şuna gelecek olursak diğer e, türlü kasada bekletilmedim. Saygı, sevgi çer- e, çerçevesi içerisinde karşılandım. Onlara nazaran vereceğim puan yine benim bir buçuk arkadaşlar. Yani bir buçuk, bir buçuğu geçmez. Umarım e, biraz daha dikkat edersiniz. Özellikle tavuk dönerinize. Yani tavuk döneriniz bayağı bir sınıfın altında kaldı. Ya ben bu kadar beklemiyordum. Hemen diğerine geçelim. Sizi bekletmek istemiyorum. Diğer yiyeceğimiz şey arkadaşlar hemen geliyor. Lahmacun. Şimdi lahmacunda aslında e, önemli olan içi. Yani benim bildiğim kadarıyla lahmacunun önemli olan içi arkadaşlar. Lahmacuna ne kadar para vermişiz? Ben burada iki tane lahmacun söylemişim. Bir tane ayran söylemişim. Toplamda yüz altmış T L bir para vermişim. Fiyat olarak gerçekten yüz altmış T L e, bu devirde e, normal. Yani lahmacuna göre gerçekten bence standart fiyatlarda. Bu arada söylediğim yemekler Konya'nın Selçuklu bölgesinden, Selçuklu ilçesinden söylediğim restoranlar. İsimlerini vermeyeceğim. Ama az çok tahmin edebilirsiniz tabii Konya'da oturanlar. Ben Konya'da oturuyorum bu arada. Hemen geçelim. Geçmeden önce e, size içeriği söyleyeyim. İçeriğini söyleyeyim. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Yorumları da göstermek istiyorum. Yorumlar hiç iyi değil. Yani çok yorumları hiç beğenmedim. E, yorumlarda şöyle diyor arkadaşlar. Aşırı kötü. Aleyna Hanım yazmış bunu. Aşırı kötü. Az önce gidip yemek yedik, içinden kıl çıktı. Ocak başında pala bıyıklı bir abi koymuşlar diyor. Hijyen sıfır. Kıyma da resmen e, sıfır. Domatesli salçalı ekmek gibi diyor. Yazık diyor gerçekten diyor. Şaka gibi bir şey diyor, paramıza yazık diyor. Yani iç alın diyor ondan daha iyi diyor. Pardon, aç kalın diyor ondan daha iyi diyor. Aç kalın ne demek ya?
Aley diye biri yazmış. Çok kötü, asla yemeyin. Yenilecek bir mekan değil. Lezzet ve kalite çok kötü. Ayrıca ayıp olmasın diye meze olarak maydanoz koymuşlar. Bende de koymuşlar. Yani tamam, maydanoz, limon zaten ee, lahmacun içine giren besinler. İğrenç bir yerde demiş. Biri demiş etli ekmek aşırı tuzluydu demiş. Etli ekmek söylemedim bu arada, sadece lahmacun söyledim. Lahmacunla alakası yok, kokuyor, ekşi, böyle mekan olmaz olsun demiş. Lahmacun diye salçalı ekmek satıyor, insanların parasına yazık, günah demiş. Yani buradan işletme sahibine söylüyorum. Yani bu kadar yorum varken senin bunları bir göz önüne al, alman gerekiyor bence. üç nokta iki puan almış burası. Yani bakacağız. Ee, yani meze olarak tabii az. Bence de az. Yani bir limon bir maydanoz. Yanına işte birkaç tane de garnitür konulabilirdi. Ayran zaten e, ek olarak söyledim bu arada. Lahmacunun tane fiyatı yetmiş T L gibi bir rakamdı. E, uygun tane fiyatına göre ama tadı nasıl? Şimdi zaten bizi e, merak uyandıran kısım o, tadı. Yani yemeklerin ucuz olması ya da pahalı olması bir şey ifade etmiyor. Hani insanlara burada acaba ne şey yapıyorsunuz? Yani lahmacunun içi şöyle görünüyor arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Hani şu an normal. Koku olarak evet, bir kokuda bir değişiklik var. Onu ben şu an alabiliyorum. Hemen şöyle deneyeceğim. Lahmacun bu arada arkadaşlar şöyle en baştan başlanır. Şöyle sarıl dürülür abi. Yani ben bunu böyle öğrendim. Bu böyle yenir. Başka türlü yenmez. Yani şuradan yeni kopartarak bakacağım tadına. Ayranla da açalım bu arada. Kapalı ayran zaten. Açık ayran yoktu. Hmm. Şunu söylemek istiyorum. Bence bu işletme sahibi biraz düzeltmeye çalışmış ama tam anlamıyla bir lahmacuna benzemiş mi? Daha bence benzememiş. Çok yerden lahmacun yedim. Lahmacunun içinin nasıl olduğunu biliyorum. Bunda biraz daha böyle salça kıvamı daha fazla gibi duruyor arkadaşlar. Bu arada bir farklı bir koku da var. O koku ne kokusu onu bilmiyorum. Umarım Zehirlenmeyiz. En korktuğum şey gıda zehirlenmesi. Yenilmeyecek kadar kötü mü? Değil. Onu söyleyeyim. Ama yer miyim? Yemem. Hamur, hamur tadı çok şey geliyor, yoğun geliyor. Ya ekmeği biraz içine ununu fazla kullanmışlar. Bir şeyi fazla bunun. Neyi fazla çözemedim. İç olarak da dediğim gibi hani et çok fazla göremedim eti. Diğerini de göstereyim size, bakın. Yani burada et, et görebiliyor musunuz? Ya düzgün bakın yani. Et, ete dair bir şey var mı? Ya var ama çok ince yani. Baharatı basmış. Domatesi, salçayı basmış. Kıvamı var mı? Var. Lahmacuna dönmeye yakın ama tam olarak değil. Limonla maydanoz taze. Ayranda da bir problem yok. Dediğim gibi lahmacunda da aslında öyle çok e, aşırı derecede böyle hani aman aman tadı bu kadar kötüydü diyemem. Çünkü ben çok yerde lahmacun yedim. Ama alt alt sınıflarda param olsa alır mıyım? Almam bu lahmacundan. Yani benim bu işletme puanım e, beklemedim çok fazla. Hızlı bir şekilde oldu. Siparişim işte gelmesi falan yirmi dakikada falan geldi. yirmi dakika güzel bir rakam. Ya bir de işletmenin yerine baktım. Benim evimin de mesafesi nereden baksanız bir on kilometre var. İşte bunun hazırlanma pişme süresi vesaire çıkma derken zaten bir o kadar sürüyor. Mezesi var. Ee, mezesi az ama yine de idare eder bir lahmacuna göre. İşte ayran taze, ayranda bir sıkıntı yok. Yani bir zehirlenme yaşayacağım bir durum şu an göremedim. İşletmenin puanı üç buçuk, benim vereceğim puan da arkadaşlar üç olur. üç buçuk olmaz maalesef. Umarım kendinizi daha fazla geliştirebilirsiniz. Biraz daha insanların düşüncelerine, duygularına biraz daha önem verirseniz daha iyi olur. Ya çünkü bir işletme olmak o kadar kolay değil. Evet, hemen bir sonrakine geçeceğiz ve son, son şeyimiz, yemeğimiz bu.
Gerçekten bunu ben de merak ediyorum. Hamburger. Hamburgeri seviyorsunuzdur hepiniz. Ben de seviyorum. Bakalım e, istediğimiz gibi olur. İstediğimiz gibi çıkacak mı? Şimdi e, sipariş verdiğim yer hamburgeri iki defa paketlemiş. Gerçekten bu önemli bence. Şöyle içinden bir daha çıkıyor. Bakın. Bunu çöp kutusu olarak kullanıyorsunuz. Bunu da işte açıp e, yan tarafına doğru şöyle şey yapabilirsiniz. Ben öyle yapacağım şimdi. Her zaman yaptığım şeydir benim bu. <coughs> Bu arada içinden şöyle bir peçete çıktı. Şöyle de bir kola çıktı. Kola büyük çıktı bu arada. Bu kadar büyük beklemiyordum ben. İki tane burgerimiz var. Tavuk büyük ihtimalle bu. İki tane sosumuz var. Bir tane pipetimiz var ve son olarak görmüş olduğunuz gibi patatesimiz. Hani şunu şöyle yapmak istedim açıkçası. Şöyle dursun arkadaşlar. Tamam. Şimdi ha, fiş de buradaymış. Bakalım ne sipariş vermişiz. İki tane e, papi sandviç, bir tane orta kola, bir tane kajun orta patates, mini acılı sos, mini sarımsaklı mayonez. İkili papi sandviç demişiz. Toplamda buraya ben yüz yetmiş T L para ödemişim. Evet arkadaşlar, şimdi önemli olan ne bizim burada? Patates önemli tabii ki de ama öncesinde bir yorumlara bakacağım. Bu işletmemizde acaba yorumlar nasıl? İşletmemiz yine Konya Selçuklu bölgesinde yer alıyor. Ee, şimdi Tuğçe Hanım şöyle bir yorum yapmış. Bugün saat on dokuz otuz civarında bir hamburgerimizden yemeğe geldik. Maalesef hiç memnun kalmadık. Ekmekler bayat, tavuk desen dişim tutmaya, ısırmaya, kola desen kola demeye bin şahit ister. Daha dikkatli olun. O çocuk yese boğazında kalır o tavuk demiş. Tavuğu merak ediyorum. Acaba dediği kadar var mı? Kasa personelini zorla çalıştırıyorlarmış gibi iletişim sıfır demiş. İletişime sıfır puan vermiş. İşte ee, o vatandaşı şey yapmış burada, hafif kumral saçlı kısa bir genç bir diye tanıtmış. Kolamı büyütebilir miyim diyorum. Hangi menü diye menüyü söylüyorum. Kolayı sonradan büyütemeyiz diyor. O zaman ne diye hangi menü diye soruyorsun diyor.
İlginç. Kasada sipariş alan e, hanım tavırları oldukça rahatsız ediciydi diyor. Adeta bu işi zorla yapıyormuş gibi video izlenim veriyordu diyor. Sip- sipariş vermeye geldiğimizde yüzümüze bile bakmadı diyor. Yani bir işletmede çalışıyorsanız personel olarak kesinlikle e, yaptığınız işin hakkını vermeniz gerekiyor tam anlamıyla. Çünkü müşteriler geliyor oraya, siz oradan ekmek parası kazanıyorsunuz vesaire vesaire vesaire. Yani günlük hayatınızda olan şeyleri oraya yansıtmamanız gerekiyor. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Yani daha fazla bir şey var mı diye bakıyorum. Bu arada puanım çok düşük arkadaşlar. iki nokta yedi. Çok düşük. Saat yirmi birde gelmeme rağmen diyor müdürün e, olmadığını ve şu an satışı kapattıklarını, ürün satışı yapamayacağını, paketlik öncelikleri tanıdı, tanıdığı söylenildi diyor. Yani müşteri saat dokuzda gidiyor. Anladığım kadarıyla işletme saat onda kapanıyor akşam. Almamışlar siparişi. Ona yakınmış biraz. Birisi sipariş vermiş, bir buçuk saat olmuş, daha gelmemiş. Benim yirmi dakikada, yirmi dakikalık bir sürede geldi bu arada. Onda bir sıkıntım yok. Şimdi hemen geçelim. Acaba iki nokta yedinin üstünde mi altında mı puan? Ben de bunu merak ediyorum. Öncelik olarak şöyle hamburgerimizle başlayalım. Hamburgeri açtım arkadaşlar, şöyle içinde size göstereyim. Bizi şöyle bir şey karşılıyor. Bu tavuk büyük ihtimalle. Daha önce de yediğim bir yer restoran. Hani unuttum, hani uzun zaman oldu yemeyeli. Her zaman yemiyorum bu arada ben hamburgeri. Tadına bakalım. İşte çok severim ama tabii ki de sağlık konusuna gelecek olursak çok sağlıklı mı değil. Hemen tadına bakıyorum. Oo. Bu arada hemen konuşacağım bir saniye. Tavuk sert mi? Sert. Yenilmeyecek düzeyde mi? Değil. Yani çocuk yerse sıkıntı olur mu? Olabilir. Tadı olarak güzel. Gerçekten beğendim. İçinde arkadaşlar tavuğu koymuşlar. Yani şöyle bir salata koymuşlar. İşte mayonez sosu sıkmışlar. Domates yok. Patatesine de bakalım. Hmm. Patates kötü ya.
Yani çok iyi diyemem. Kolasına bakalım. Kola yine aynı maalesef. Ama diğer kolaya göre de biraz daha iyi. <laughs> Diğer dönercinin kolasına göre biraz daha iyi. Bir ısırık daha alayım. Evet. Gayet beğendim. Kötü değil. Tavuğu biraz daha böyle harmanlayıp, gerçi tat olarak güzel de hani yumuşak yumuşak yapabilirler. Çok sert abi. Aşırı derecede sert değil. Patates sınıfta kaldı. Kola e işte. Menünün fiyatı yüz yetmiş T L. Menüye bir şey diyemiyorum. Yani iki tane şu sandviçe yüz kırk beş T L para vermişiz. Bence normal. Ama puan olarak ben bu restorana iki nokta yedi falan vermem. Benim bu restorana puanım biraz daha yüksek olur. üç buçuk veririm arkadaşlar. Bence üç buçuk ideal. Evet. Bir serimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani bu videoyu bol bol beğenelim. Bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olup zil sesini basmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Bir sonraki videomdan da haberdar olun. Bu seriyi çok beğenirseniz, çok fazla beğeni atarsanız videoya, yani şöyle bir bin beğeni bekliyorum. Bu serinin ikincisini çekeyim. Daha farklı yemekleri sipariş verip işte bunun devamını çekebiliriz. Ya bunu e, Orkun Bey yapıyor, Orkun Işıtmak. Ama o sokakta yapıyor. Tabii ki de e, bir şey olma yolunda, marka olma yolunda Orkun Bey bayağı bir e, biliyorsunuz ki e, bu konularda çok daha iyi. Yani ben de kendi çapımda bunu evde, eve sipariş vererek yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz dediğim gibi. Ya benim çok keyif alarak çektiğim bir video oldu. Tabii ki de ben burada işletmeleri hiçbir şekilde kötülemek istemiyorum ama hani belki onlar da bu videoyu izlerse bir şeyleri düzeltebilir. Bir şeylerden belki ee, dikkat edebilir. Öyle söyleyeyim size.
Ama o kadar da anlatıldığı kadar kötü bir işletme çıkmadı. Özellikle lahmacundan çok fazla şüpheliydim. Beni çok fazla şey yapmadı, rahatsız etmedi. Bilmiyorum yani. Bir sıkıntı da yaşamadım. Evet, videomuz bu kadardı. Sağ taraftan diğer videoma da ulaşabilirsiniz. Bir önceki çektiğim videoya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere tekrardan. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.